Kadın onurunu koruyamayan bir toplumun geleceği olamaz. İşte biz buna karşı kadını özne kılacak bir toplumsal iklimi oluşturmakla yükümlüyüz.
Dedik ki kadın konusu, şiddet konusu, çocuk konusu ve istismar konusu, bunlar siyasi partilerin üzerinde değerlendirilmesi gereken, bekleme lüksü olmayıp hemen çözülmesi gereken sorunlar. iki bin yirmi birde Türkiye'de işlenen kadın cinayeti sayısı dört yüz doksan dört. iki bin yirmi ikide henüz yılın bitmesine iki ay kala, son iki ay yok, öldürülen kadın sayısı, kadın cinayeti dört yüz yetmiş dört. Bu kadınlar ailelerin içinde eşleri tarafından, çocuklarının babaları tarafından, nişanlı oldukları ya da ayrıldıkları eşleri tarafından ya da bizzat kendi babaları ya da kendi erkek kardeşleri tarafından kadın oldukları için öldürülüyorlar. Artık biz bu cezalarda indirim, bu cezalarda hafifletme, şu ya da bu sebeple hoş görme ya da mazeret üretme hakkını kadınları öldüren hiçbir caniye vermiyoruz. Bunun için de elimizden gelen bütün mücadeleyi yapacağız. Kadına şiddetle mücadelede Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi çok kararlıyız. Bu konuda geri adım atma ya da tolerans gösterme ihtimalimiz yok. Bunun için de bütün mücadelemizi kadınımızla, erkeğimizle, geleceği inşa etmeye talip olan bu kadrolarla vereceğiz.
Kadına karşı işlenen suçlar, çocuğa karşı işlenen suçlar, dil, ırk, milliyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din veya mezhep farklılığından kaynaklanan nefret nedeniyle işlenen suçların cezalarını arttıracağız. Cinayetle ve bedeni zararla sonuçlanan şiddet suçlarında haksız tahrik indirimini kaldıracağız. Yine aynı şekilde kadına yönelik şiddet suçlarında denetimli serbestlik ve koşullu salıverilme hükümlerinin uygulanmaması yönünde kanuni tedbirler alacağız. Geçtiğimiz ay yirmi tanesi şüpheli ölüm, toplam elli tane. Bu ne demek oluyor? Bir günde birden fazla kadın cinayeti bu ülkede işleniyor. Devlet politikalarının acilen değiştirilmesi lazım. Sistematik bir şekilde şiddete uğruyoruz ancak sistematik devlet politikaları bu ülkede sağlanmıyor. Gelecek kadroları olarak ilk yapacağımız şey sistematik bir, sistematik bir düzen oluşturmak olacak.
Zorunlu örgün eğitim kademelerinin tamamında kız çocuklarının net okullaşma oranının yüzde yüze ulaşmalarını sağlayacağız. Kız öğrencilerimize özel teşvikler uygulayacağız. Kız çocuklarının kırsalda okullaşma oranını arttırmak adına ailelerin bu konuda bilinçlendirilmelerine yönelik çalışmalar yapacağız. Köydeki çocukların tamamının anaokuluna gitmesini sağlayacağız. kırk yaş altı kadınlarda okuryazarlık oranını yüzde yüze çıkarmak için gerekli çalışmalarımızı da yapacağız. Kadın hakları konusunu eğitimde ilk kademeden itibaren zorunlu müfredat haline getireceğiz.
Projesi kabul görmüş genç kadın girişimciler için Proje bedelinin yüzde otuzu oranında hibe ve proje bedelinin yüzde ellisini geçmemek üzere bir milyon T L'ye kadar faizsiz kredi vereceğiz. İlk defa işe girecek kadınların sendikal hayata katılımını arttırmak için altı ay süreyle sendik aidatlarını bütçeden karşılayacağız. Her yeni kadın istihdamında üç yıl S G K priminin çalışan payının yüzde yirmi beşini ödeyeceğiz. Annelere doğum sonrası analık hali izninin bitim tarihinden itibaren ilk altı ayda günde üç saat, ikinci altı ayda günde bir buçuk saat izin verilmesini sağlayacağız.
Yeni doğan bebeklerin iki yaşına kadar olan bebek bezi ve mama gereksinimlerinin devlet tarafından karşılanmasını sağlayacağız. Kadınların hijyenik malzemelerinden vergileri kaldıracağız. H P V rahim ağzı kanser aşısının devlet tarafından karşılanmasını sağlayacağız.
Engelli kadınların ekonomik özgürlükleri için istihdam oranlarının arttırılmasını sağlayacağız. Engelli kamu personel seçme sınavının engelliliğin mahiyetine göre sınıflandırılarak yapılmasını sağlayacağız. Engelli kadınlarda görünür olmayan şiddetin önlenmesi konusunda politikalar geliştireceğiz. Kadın mahkumların bebek ve çocukları için oyuncak ve benzeri ihtiyaçlarını karşılayacağız. Tutuklu ve hükümlü annelerin yanında kalan çocuklar ile cezaevinde tutuklu ve hükümlü bulunan çocukların cezaevinde bulundukları müddetçe ödemek zorunda oldukları yiyecek bedellerinin ödenmesinden muaf tutulmalarını sağlayacağız. Gebe veya bebekli annelerin hapis cezasının infazının doğurduğu tarihten itibaren iki yıl süreyle geri bırakılması, çocuğa yönelik şiddet veya istismar suçlarından hükümlü olanlar ile çocuklu mahkumların aynı koğuşu paylaşmamasını sağlayacağız.
Her mahalleye mahalle evleri kurmayı planlıyoruz. Bu evlerde hafta içi ev hanımlarının, hafta sonları da çalışan kadınların birbirleriyle arkadaşlık yapabilecekleri, spor yapabilecekleri, kendilerine vakit ayırabilecekleri ve orada verimli ve etkin vakit geçirebilecekleri mahalle evleri kurarak kadınlarımızın sosyal hayatta daha fazla olmalarını sağlamak istiyoruz. Kadınların siyasette seçimle gelinen yönetim kademelerinde asgari oranda üçte bir oranında temsiliyetlerine özen göstererek karar alma mekanizmalarına katılmasını sağlayacağız. Partimizin en temel ilkesi olan liyakat ilkesini de esas alarak kadınların devlet kurumlarında hak ettikleri yönetim kademelerinde görev almalarını sağlayacağız. Ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı yeniden yapılandırarak Kadın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olarak düzenlemeyi hedefliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nu Kadın Erkek Eşitlik Komisyonu olarak düzenleyerek çalışmalarını da bu anlamda revize etmeyi hedefliyoruz. Yine kadın muhtarlarımızın sayılarının ve etkinliklerinin artırılması için çalışmalar yapacak ve kadın muhtar adaylarımızı da destekleyeceğiz.
İyi eğitilmemiş kızların olduğu bir toplumda kadın haklarından bahsetmek mümkün değil. Eğitimde fırsat eşitliği tanınmamışsa kadın istihdamı olur ama ucuz işlerde emek kölesi gibi.
Ama nitelikli kadın istihdamının dayanacağı yer iyi bir eğitimdir. Aynı şekilde iyi bir eğitimin üzerinde kadınlara istihdam imkanı sağlanmamışsa iyi bir eğitimin faydası da yok. Nihayetinde iş imkanı olmayınca eğitimin sadece çocukların eğitiminde faydası olur. Anne olmakla çalışan kadın olmak arasında da bir ikilem görmememiz lazım. Bunu da yıkmamız lazım. Kadına karşı şiddet konusunda hangi sözleşme nerede çıkmış olursa olsun hepsinin altına imza atarım, bir daha atarım, bir daha atarım. Aile yapımıza zarar verecek olan kadını koruyan veya çocuğu koruyan sözleşmeler değil. Bu iktidarın de, bu iktidarı destekleyen bazı televizyon kanallarının sabah yayınlarıdır arkadaşlar. Bazı kanalların kadın onurunu ayaklar altına alan ve aile yapımızı yerle bir eden yayınlarıdır. Onlara dur demeyeceksiniz. Bir sözleşme metni üzerinden büyük bir toplumsal çatışma doğuracaksınız. Kadını korumak lazım. Kadın korumadan aile korunabilir mi?